Herkese merhaba arkadaşlar. üç haftadır video atamadım, onun için özür dilerim. Neyse bugün yine skin pack vereceğim. Aslında bu pack'in videosunu çektim ama bu geliştirilmiş biraz yani ve dört olmuş, ben de çekeyim dedim. Ama kanala abone olup like atıp bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Neyse başlayalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz pack sahibi bu ve isminin yanında ve dört yazıyor, geliştirilmiş biraz. Biraz buraya hızlı geçeceğim, geliştirilmiş tarafa gelince yavaş geçeceğim. Arkadaşlar sizden ricam ne olur videoyu sonuna kadar izleyelim. Ben geçeceğim buraları. Heh, geldik geliştirilmiş tarafa. Ben konuşmayacağım, siz izleyin. Bu arada link açıklamada alabilirsiniz ama like atarak alırsanız çok sevinirim.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know.
Böyle.
I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know.
Şimdi beğendiklerimi göstereceğim tek tek. İlki bu, baya güzel geliyor gözüme. İkincisi bu, bunu da beğendim. Neyse arkadaşlar bu kadardı, haydi bay bay.